Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Birce Akalay'dan Son Yaz dizisinin yeni sezon çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay Son Yaz dizisinin yeni sezon kadrosuna dahil oldu ve dizi Eylül ayında başlayacak. Eylül ayının 18'i dizinin yeni sezonu başlayacak. Birce Akalay'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilikse benden bu kadar olsun arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.